Kocaeli'den herkese günaydın. Bir açık hava fuarındayım. Tiny house'lar var, karavanlar var. Motokaravanda birkaç tane olsa da ağırlıklı olarak bir çekme karavan fuarı. Geçen haftalarda Çorlu'daydım. Bunun bir benzeri vardı. Çok keyifli geçmişti. Şimdi Kocaeli'de uğrarım. Şimdi de Kocaeli'ye uğradım. Umarım bu da çok keyifli geçer. Birkaç hafta önce Kilyos'ta Doğada Yaşam Okulu'nda MyWay'in karavanlarında kalmıştım. Fakat hava biraz rüzgarlıydı. Çekim yapamamıştım. Hazır My Way Karavan da bu fuara katılmışken de ağırlıklı olarak My Way Karavan'ın modellerini inceleyeceğiz. Şöyle hızlıca dolaşmaya başlayalım. Özellikle sabah sabah geldim. Çok kalabalık olmasın diye bazı markalar daha yeni yerleşiyor ama karavanlardan önce kamp malzemelerini göstereyim. Bu da My Way Karavan'ın aslında kamp bölümü. My Way Kamp diyebiliriz. Burada bir tane ürün dikkatimi çekti. Karavana geçmeden önce şunu göstereyim. Fiyatını da göstereyim hatta şöyle 395 liraymış. Biliyorsunuz ben de çok sık kamp yapıyorum motosikletle, campervan aracımla. İster benzin ocağı kullanalım, ister böyle kartuşlu ocaklar kullanalım. Rüzgar çok kritik bizim için, verimi çok düşürüyor. Şöyle çok enteresan, bükülebilen ve sağlam, yani rüzgarda uçmayan bir tane rüzgarlık yapmışlar. Özellikle şurayı göstermek istiyorum. Çok iyi bir tasarım. Aynı bizim motosikletlerdeki böyle zincirler mekanizması gibi güzel bir şey yapmışlar. Yani dediğim gibi sadece karavanlar yok, kamp malzemeleri de var. Mutlaka onlara da bakın derim. Bunların üreticisi de, hatta şurada gösterelim, reklamını da yapalım. Bolulu genç arkadaşlar. Seka Outdoor üretimi. My Way Karavan'dan da ürünleri bulabilirsiniz. Dediğim gibi markalar biraz biraz toparlanıyorlar ama ben erkenden geleyim istedim, size göstereyim. Hatta Faruk abi de burada. Abi günaydın, nasılsın? Hayırlı fuarlar diyeyim.
Günaydın Erkin abi, hoş geldin. Sağ ol abicim.
Hoş buldum. Abi geçen hafta Kilyos'ta çok keyif aldım bir defa karavanınıza kalarak.
Evet.
Gürültülü de bir festivaldi. Çok coşkuluydu. Ses yalıtımı da soğuktu da falan böyle çok keyifliydi. Tekrar karavan yolladığınız için sağ olun.
İlk defa konakladın karavanımızda.
Evet. İlk defa konakladık. Güzel oldu. Ama ben hala şey bilmiyorum dürüstçe, mesela kaç tane modeliniz var, ben hangisinde kaldım falan böyle. <laughs> O yüzden hem izleyenlere hem bana.
Bizim
Önce onları bir anlat, sonra detaylı olarak gezdir bize bir.
Tamam, bizim karavanlarımız istenilen her renkte boyanılabiliyor. Bir 390 modelimiz var, bir 480 modelimiz var. Ama içinde mobilyasıyla oynayabiliyoruz. Mesela 480'i sabit yatakla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hatta 390'ı da sabit yatakla yapabiliyoruz. Müşterinin isteğine göre karavan yerleşimini değiştirebiliyoruz.
Ranzalı oluyor ya da oturma gruplu oluyor.
Tabii ranza, arka oturma gruplu, arkası tek kişilik olan karavan yapabiliyoruz. Sana getirdiğimiz gibi sabit yataklı yapabiliyoruz gibi.
Evet. O çok iyiydi. Sabit yataktaki yatak çok rahattı bir defa yani.
Renklerimizde de RAR renklerinde müşterinin istediği her renge, biliyorsun bizim karavanlarımızın ön ve arkası fiber, yan duvarı, tavanı ve altı CTP'den oluşuyor.
Evet.
5 yıl sızdırmazlık garantisi veriyoruz bu ürünlere. Şasede de tam takımı ya Alko ya da Knott kullanıyoruz.
Zaten görsel olarak kendini direkt belli ediyor. Bu arada fuarda da çok büyük bir yer almışsınız. Hani belli ki böyle iyi yatırım yapmışsınız. Belli fuarda güçlü girmişsiniz.
14 tane karavanımız var şu anda. Dün bir tanesini buradan satış yaptık, gönderdik.
<laughs> Gördüm, evet.
13 tane karavanımız kalmış olması lazım şimdi.
Hı hı.
O kadar çok ki sayısını unutuyorum.
Evet, fuarın sonuna kadar yollama dur, insanlar gezsinler çünkü yani hepsi ayrı ayrı rengarenk.
<laughs> İzmir'den geldi, alıp gitmek istedi.
<clears throat> İyi yapmışsınız. Tır getirmişsiniz bir de. Gerek var mıydı tıra peki?
Etkinlik tırı olması gerek. Kocaeli bizim kendi yerimiz ya.
Evet.
Misafirlerimizi daha iyi ağırlayalım. Çünkü gündüz burada çok sıcak oluyor. Üst taraf esiyor.
Doğru. Evet.
Açık alan fuarlarının öyle bir dezavantajı var. Yağmurda, sıcakta falan insanlar sığınacak yer arıyor.
Zaten yandık.
Yandık yandık. Ben de hem şapka hem gözlük böyle gerçekten sabah olmasına rağmen. Neyse giyi bırakalım o zaman, hızlıca bize anlatalım. Abi şu 480'i bize bir anlatır mısın?
Alır. 480 karavanımız O2 belgeli Erkin abi. Bunun tam dolu kilogramı 1200 kilogram geliyor. Bunda tam takım Alcon'un şasisini kullanıyoruz. Stabilizatör takmadan bu karavanı vermiyoruz. 1550 kilogram taşıma kapasiteli dingil var bunda. Amortisörlü dingil kullanıyoruz. 5 pijonlu. İçinde sistem tamamen 12 voltla devam ediyor. Yani 220 dışarıdan ihtiyaç sadece kamp alanlarında kullanacağı zaman invertörünü devreye sokuyor. Onun haricinde 220 kullanılmıyor. Bu karavanın tüm dış gelen kabloların hepsi yanmaz kablodan yapılmış. Pnömatik borularla tesisatları devam ediyor. Bunların gaz yakıt dolumları falan hep dışarıdan. İşte Webasto'ya yakıtı alacağı zaman dışarıdan yine anahtarla alıyor. İçeri girip de içeride uğraşmamış oluyor. Kapılarımız ithal.
Peki bunun yalıtımıyla diğer modellerin yalıtımı aynı mı yoksa bu sadece hacim büyük?
Tabii ürünümüz böyle. Yani bizde modeller arasında sadece boy fark ettiriyor. Boy haricinde fark eden bir durum yok. Ne oluyor? 480'de 1500 kilogram dingil kullanıyoruz. 390 karavanda da 1000 kilogram dingil kullanıyoruz. Evet. Yoksa yüzeyde kullandım. Fabrikamızı gezdik zaten beraber. XPS yalıtım, kavak, CTP, dış yüzeyde gofrajlı CTP. Bu hem çatıda, hem tavanda, hem yanda, hem de arkada bu ürün. Başka bir malzeme yok yani.
Bu arada bilmeyenler için ben linkini bırakırım. Gerçekten fabrikadaki üretim yeri için ayrı bir video çekmiştik zaten.
Evet.
Hatta bir gün orada günübirlik bir karlı <laughs> bir rotamız da olmuştu yani.
<laughs> Kampta.
Hani eğlenceli bir gündü.
Bizim paneli de zaten kendimiz basıyoruz. Seni takip edenler zaten görmüyor.
Evet, orada göstermiştik, evet.
Aynen bu panelleri boy haline alıp kendimiz basıyoruz. Kendi router'ımızda işleniyor. Camlarda da tamamında ithal cam kullanıyoruz. Artık yerli cam kullanmıyoruz Erkin abi.
Marka verebiliriz. Hiçbir çekincemiz yok bu arada.
Berhimi kullanıyoruz.
Hı hı.
Akriform kullanıyoruz. Bir de Jarup markayı.
Hı hı.
Bu üçünü kullanıyoruz abi. Banyolarımızdaki banyoların hepsi 70 santim genişliğinde, 120 santim boyları var. Yani bir kişi rahat rahat duş alabileceği bir hali var. Zaten standardına da hepsinde dış duş var. Bizde karavancılar çok nadir böyle kışın karavanını kullanıyor. Genelde yazın kullandıkları için her birinin dışında. Yani içeride de çok kullanmak isterse rahat bir alanı var. Su tankı, Fiamma'nın su tankını kullanıyoruz. 70 litre. 70 litreden daha büyüğü yok bunu zaten. İthal karavanlar da bu kadar kullanabiliyor. Temiz su tankı, gıda sertifikalı. Yosunlama olayı falan olmamış oluyor. Başka ne diyecektik Erkin abi burada?
Enerji güneş sisteminden, tentten, kapıdan.
He. Solar sistemimizde iki panel, iki akü kullanıyoruz. Yani ben iddia ediyorum benim karavanımı alıp buzdolabını çalıştırır hale getirip 4 gün boyunca dışarıdan enerji almadan, hava kapalı olduğu zaman bile o 4 gün boyunca kendi enerjisi kendisine yetiyor. Çift akü çift panel kullanıyoruz. İnvertör dediğim gibi kullanıyoruz ama bizde 220'li çalışan bir ürün yok. Sadece müşteri talebine göre kendi ihtiyacı doğrultusunda kullanacak. Kapılarda da ithal kapı kullanıyoruz. Berhimi marka.
Buzdolaplarında %90 Berhimi temin edebildiğimiz kadar, edemediğimiz yerde de Cool Life üzerinden devam ediyoruz.
Ben de Cool Life kullanıyorum orada, beğeniyorum gerçekten.
Dış aydınlatmalarımız Fiamma Erkin abi. Basamaklarımızı istersek normal sabit basamak da takabiliyoruz. İstemeyen müşterimize Fiamma'nın basamağını veriyoruz. Erkin abi biz bunların standardını mesela Thetford'un üçlü ocaklarını koyuyoruz. İstek olursa Thetford'un fırını, triplex fırını koyabiliriz. Bulaşık makinesi koyabiliriz. Hatta şu an fuardaki karavanımızın içinde bulaşık makinemiz var. Normal fırını var. Genişlikleri aynı. İçteki yatak boyu 198,5 santim geliyor. Karavanımız dıştan dışa 208 santim geliyor abi. Yani bir detay da var. Bizim O2 olan karavanımız, biz bunu plakalı veriyoruz, ruhsatlı veriyoruz. Toplam ağırlığı 1150-1200 kilogram arasında. Bu 1200 kilogram geliyor. Bunda niye işte fırın da var, bulaşık makinesi var, işte klima var.
Evet.
Bu yüzden biraz daha 1200 kiloda kalıyor. Yani satılan karavanların %80'i 1000 kilonun üstünde geliyor. Ve hepsi O1 belgeli satılıyor.
Evet.
Şimdi bize çok da talep oluyor. Diyor ki ya bu karavanı O1 yapsak ne olur? Boy var. Yarın öbür gün bunun bir kaza anı var gibi.
Tabii tabii, hiç gerek yok öyle şeylere. Hani mümkünse zaten ben tüm arkadaşlara şey diyorum artık. Yani mümkünse O2 belgeli karavanlar alın. Çünkü bir yerden sonra bu düzenlemeler gelecek.
Kesinlikle. Aynen öyle. Erkin abi.
Neyse biz uzatmayalım, konuyu dağıtmayalım. Evet.
390 karavanda yerleşim planında yine Fiamma'nın genleşme tankını ve hidroforunu kullanıyoruz.
Evet, bunları biraz daha yakından da aslında gösterelim. Sen de biraz daha anlatırsan detaylı sevinirim abi.
Fuar alanında olduğu için biraz toz oluyor. Normalde böyle müşteriye teslim etmiyoruz. Ürünlerin tamamında Fiamma'nın hidroforunu kullanıyoruz. Fiamma'nın genleşme tankını kullanıyoruz. 32 MPPT kullanıyoruz. Binlik invertörümüz var. Tüm kontrol panelleri bunda ön tarafta kalıyor. Mazot tankını da buraya koyuyoruz. Çeki okunun üzeri muskalarla kapatılıyor. Ya çelik aksam olabildiği kadar az gözüküyor. Böyle etraftan dolaştığımız zaman da suyun girişini Erkin abi yine sol tarafa bıraktık. Solda kalıyor. Ağırlık biraz dengelesin diye. Diğer tarafta mutfağımız kalıyor. Burada su depomuz kalıyor. Su deposunun girişi, dış duş. Bunlar da yine Berhimi marka. Yerli bir ürün yok. Buzdolabımızın menfezi %90 Alko 5 bijon. Ama bazen şöyle oluyor. Ürün temininde zorlandığımız zaman da bizim karavanımız 4 bijonda olabiliyor yani.
Banyoda menfez olayı değil de ya tavanda hek oluyor bizde ya da 30'a 50 yine perdeli sineklikli cam oluyor Erkin abi. Öndeki camların aynısını kullanıyoruz. İstenilen ral renkte boyanılabiliyor.
Ben en çok gri rengi sevdim. Mesela yeşil çok böyle kendini gösteriyor ama yani öndeki o 480'in grisi mesela daha hoşuma gitti benim. Ama zevk meselesi tabii.
Şimdi onun bir de metalik grisi geliyor şimdi.
Hı hı.
Görkem alıp sırtına getirecek bir de metalik gri rengi var. Ya aslında her renk güzel duruyor.
<laughs> Dolaşalım o zaman biraz da içine.
Olur tabii. Bu karavanda 4 kişilik yine arka oturma gruplu 2 kişi rahat rahat oturabiliyor. Ama bunda şöyle bir handikap var. Yani üstteki yatış alanı bir yetişkinin yatmasına çok uygun bir alan olmamış oluyor.
Hı hı. Evet.
Eğer alttaki konfordan vazgeçmek istemiyorsunuz. Bunu oturduğun zaman zaten boşta kaldığı yerde de kafa çarpmıyor buna.
Evet.
Ki buna rağmen bu karavan üst ranzası da hareket ediyor. Bu sefer ön tarafta nasıl oturabiliyorsan arka tarafta da aynı kalitede oturabiliyorsun.
Evet.
Ama gruplu Erkin abi. Karşılıklı oturuş alanı. Normalde şeyde de rahat. Yani üst ranza hareket etmeden de rahat pozisyonu var ama üst kalktığı zaman tamamıyla
Ki sen benden daha uzunsun.
çok net bir şekilde tabii açtığı zaman da böyle bir ferahlık var yani.
Kafan değmiyor üst ranzaya. Evet. Evet.
Dediğim gibi mobilyaların tamamını kavak kontra, artık bunları çok da söylemeye de gerek var mı bilmiyorum ama biz zaten hiç sunta MDF karavanı üretmedik. İç dış yüzeyi laminat, dış köşeleri PVC, banyo ve kapıların tamamında kapı kolu. Banyolarda alt ve üstlerde ambiyans ışıkları, mutfak tezgahında ambiyans ışıkları kullanıyoruz. Bas çeklerin tamamını Baldacci marka yapıyoruz. 12 volt buzdolabı klimayı kendi markamız var. Kendi markamızı getiriyoruz. Titanium diye. Karavancıların birçoğu da kullanılıyor. Ama bunlarda şöyle bir durum var. Kamp alanlarında daha verimli oluyor.
Tabii.
Yoksa enerji sana yetmiyor. Ön tarafta Erkin abi 125 santim. Gerçi sen bu yatakta uyudun.
Evet, evet, evet.
125'e 198 santim geliyor.
Aynen.
Tavanda olan yükseklik, şu an içinde bulunduğu yükseklik orada yatak boyunda da var.
Yok, karavan her türlü camlar bakımından da çok ferah.
Hep berhemi. Berhemi haricinde sinekliği yok. Müşterinin isteğine göre Erkin abi ocağı değiştirip işte ankastre yapabiliyoruz.
Hı hı.
Marin tip yapabiliyoruz. Marin olduğu zaman hareketli bataryalarını koyuyoruz bu şekilde. Tamamında müşteri isteği olup olup olmadan çok önemli değil. İlave tezgahlarını koyuyoruz.
Bunda şöyle bir karavan yaptık Erkin abi. Tek bir kişi kullanacak diye tek bir sabit yatak yaptık buraya.
Hı hı.
Masa var olduğu gibi kalacak. Toplam genişliği, evet, toplam genişliği 75 santim yatağın.
Yeni model mi?
Yatak boyu da 175 santim.
Hı, tek kişi kalanlar için evet.
Buradan oval dönüyor.
Hı hı. O ne zaman gelir?
Bu buzdolabı. Onu da ne zaman çıkartır işte? Haziran'ın 20 bayramdan sonra gelmiş olur o.
İyi, hadi bakalım.
Burada değil ama şu an.
Onu da çekeriz. Televizyonumuz da var. Saklama alanlarımız da var.
Tabii. Açık gözümüz mutfak üzerinde dolabımız harici şöyle. Yani bizim her oturma grubunun altı zaten saklama alanı olarak geçiyor. Bu bizim O1 olan karavanımız. Yine diğer ranzaların altları da o şekilde. Tabii sol tarafta şöyle bir durum var. Orada su deposu olduğu için o alanı kullanamıyor.
Tabii.
Arkada ranza vardı. 4 kişilik karavandı. Bu da 3 kişinin uyuyabileceği bir karavan. Üstünde sabit dolabı var. Bakalım buna da. Üst alanında sabit dolap var Erkin abi bunların. Saklama alanları biraz daha fazla. Önde de çift kişilik yatak var. Hani şöyle de olabilir. Tek çocuğu olanlar bunu alıp yarın öbür gün atıyorum karavanı 4 kişilik yapmak isterse bile yine müdahale edebiliyoruz. Yani bir ranza üstüne atıp dolabını tekrardan buradan söküp alabiliyoruz.
Evet. Ya burada öncelikler belirliyor tabii. Dediğim gibi mesela saklama alanı daha fazla olsun diyenler için ya da çocuksuz aileler için bu karavan daha kullanışlı olur.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabii bayağı ferahlatıyor.
Evli, mutlu, tek çocuklu aileler için uygun bir karavan.
Ranzanın olmaması abi tek kişi için bile aslında, hani tek çocuğu olmayan tek kişi için bile adam orada yatar, burada çalışır.
Tabii. Yatağını sabitte bırakıyorlar. Burada çay kahvesini, yemeğini burada yiyen de var.
Tabii. Tabii.
O şekilde kullanan da var.
Evet. Renkler falan özellikle çok güzel. Çok ferahlatmış içerisini böyle.
Renk değiştirmiyoruz Erkin abi.
Evet.
İki rengimiz var mobilyada. İşte alüminyum köşe profillerimiz var bir. Bunlarla oynuyoruz. Dediğim gibi mutfakta isteyene ankastre, isteyene marin tip ocak koyabiliyoruz.
Tabii. Tabii o da tercih. Mesela ben de tezgahın önünün daha böyle boş olmasını tercih edenlerdenim.
Hı hı.
Hani yani iki gözlü ocak bana hayli hayli yetiyor. Mesela üç gözlüye gerek bile yok ama bu tercih meselesi.
Şimdi biz bunu ufalttık Erkin abi. Şu mavi karavanımızda var. Daha ufak, daha minyatür bir ocak kullandık.
O zaman onu da göster son olarak.
Ona bakalım ona. Bu karavanda da arkada sabit ranza yaptık abi. Sabit kullanım için. Bunların altları yine bagaj olarak saklama olarak kullanılıyor. Erkin abi bu karavanda ocağı ufalttık. Daha ufak ocak. Raptor'un ocağını kullandık bunda abi. Gazlı ve 12 voltla çalışıyor. Tezgah daha büyük kalmış oluyor. Çok kullanışlı. Baksana Erkin abi şuna.
Evet, bu daha da benlik olmuş. Evet.
Bunun bir de tek gözlü olanları var. Ama tabii olması gereken bence o ya. Ama iki tane ürün yan yana işte birinde çay yapıp birinde yumurta yapıp olayı çok karavana uygun değil zaten ya.
Ya bazıları çok uzun zaman geçiriyor.
Uygun mudur?
Bazıları benim gibi çok hareket ediyor. Mesela benim gibi çok hareket edenler için bir göz gerçekten yetiyor. Zaten yemek yapacak zamanı bile olmuyor.
Kesinlikle.
Ama sabit kalanlar için iki göz bile yetmediği de oluyor.
Hı hı.
Her karavanda toplamda iki çekmece, bir kapaklı dolabı, bir de altta teker üstüne geldiği için bunun da yarı yarıya kullanım alanı olan bir mesafesi var.
Peki abi fuara gelecekler ve gelemeyecekler nasıl bulsunlar sizi?
Kocaeli Fuarı Intertex fuar alanında. Ya burası çok eski bir fuar alanı. Daha önceden burası kapalıydı. Artık açığa döndü. Gölcük yolu üzerinde. Leyla Atakan Fuarı'nın yan tarafında kalıyor. Bize ulaşmak isteyenler de Vezir Çiftliği'nde bizim yerimiz. Instagram adresimiz myway Karavan. Instagram'ı çok aktif kullanıyoruz. Bize Instagram'dan ulaşabilirler Erkin abi. Sorulan tüm sorulara hızlı bir şekilde cevap veriyoruz zaten.
Evet, benim de kanalımda galiba bu ikinci video oldu.
Gelmek isteyenler.
My Way Karavan'ı detaylı incelemek isteyenler Deneme Tahtası kanalından da incelesinler derim. Sağ olasın, güzel anlattın.
Yakın zamanda zaten bir karavan vereceğiz. Daha uzun soluklu kullan.
Umarım, umarım. Umarım. Önce bir motosiklete bir yolculuğa çıkıyorum. <laughs> Herhalde birkaç ay olmayacağım. Zaten çok sıcaklarda ben karavanı sevmiyorum. Havalar biraz soğusun.
Hı hı.
Yani eğer karavan güzelse zaten donanımlıysa kışın çok daha keyifli oluyor. O zaman umarım böyle birkaç haftalık bir şey yaparız.
Kesinlikle öyle.
Beraber çıkarız. Sağ olasın.
Teşekkür ettim abi. Ayaklarına sağlık.